Boca Trade kanalında anlatılanlar ve gösterilenler yatırım tavsiyesi değildir.
Hepiniz Boca Trade kanalına hoş geldiniz. Yeni güncelleme ile birlikte görmüş olduğunuz gibi Bitcoin Cash, Link, Uniswap, Ethereum ve Solana'yı da artık varlıklar kısmından ekleyebiliyoruz. Bunun da hemen canlı olarak gelen sinyallere göre işlem girişi sağlayacağım. Hemen güncel bir şekilde arkadaşlar bunun sinyal grubu oluşturuldu. Gelecek olan sinyallere sol tarafta görmüş olduğunuz noktalara gelecek ve ben de otomatik bir şekilde buraya işlem girişi sağlıyor olacağım. Yarım saatlik bir zaman var arkadaşlar canlı yayınımızda. Sonrasında biz bir saat daha fazladan V I P kapalı gruba geçip oradan işlemlerimize devam edeceğiz. Buraya da katılım ücretsiz. Aşağıdaki referans linkinden üye oluyorsunuz ve kendi hesabınıza bin lira üzerinde yükleme yapıp bana bildiriyorsunuz Boca Destek adresine. Ücretsiz bir şekilde girişi sağlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelen linkin sinyali var arkadaşlar. Aşağı yönlü bir sinyal düştü. Bakıyorum ne diyor? üç tekrar diyor. İlk tekrarıma girdim. İkinci tekrarımda her zaman hazırda beklemede. Bakalım bu işlem başarılı olacak mı?
Gördüm, işlemi girdim, eğitimi aldım.
Görmüş olduğunuz gibi başarılı değerli arkadaşlar. Buna da bir tane like atabilirim. Bir sonraki sinyali bekliyorum.
Telegram'da boca, YouTube'da boca, sıralamada boca boca boca.
Bitcoin Cash'te aşağı yönlü bir sinyal geldi. Hemen aşağı yönlü işleme giriş sağladım. Bakalım bu işlem başarılı olacak mı? İzliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi buradaki işlemimiz de başarılı oldu. Şu an üçte üç gidiyoruz. Bakalım bir sonraki düşecek olan sinyaller ne olacak? Ona göre ilerleme sağlayacağım arkadaşlar.
Taktiği gördüm, işlemi girdim, eğitimi aldım, kârda kapattım. Eğlenceli öğretim, bilgi vermektir işim. Arama motoruna yaz Boca Trade.
Sinyalimiz düştü. Hem Solana'da hem Bitcoin Cash'te. Hemen Bitcoin Cash'te aşağı yönlü girdim. Solana'ya da geldim. Hemen burada da aşağı yönlü giriş sağladım.
Katıl.
İki sinyalimiz de başarılı oldu. Ethereum'da aşağı yönlü bir düşüş geldi. Hemen bunu değerlendiriyorum.
Ethereum'daki işlemimiz de başarılı bir şekilde geldi arkadaşlar. Şu an altıda altı işlem gidiyoruz. Maşallah diyelim. Piyasanın en güncel sinyalleri bizim kanalımızda oluyor zaten. Bunu bilmeyen yoktur. Bitcoin Cash'te aşağı yönlü bir sinyal geldi. Anlık olarak değerlendirmeyi aldım. Görmüş olduğunuz gibi biraz geç yakalamış olsam da şu anda işlemimiz geliyor.
Telegram'da boca, YouTube'da boca, sıralamada boca boca boca.
Görmüş olduğunuz gibi bu işlemde de başarı sağladık. Bitcoin Cash'e de hemen like'ımızı atıyoruz. Aynı şekilde Ethereum'a da like'ımızı atalım arkadaşlar. Bu işlemde başarılı oldu. Şu an için yedide yedi şekilde ilerleme sağlıyoruz. Bir sonraki gelecek olan sinyali bekliyorum.
Eğitim veren, kazanmayı öğreten, saatlerce yayını.
Ethereum'da aşağı yönlü bir sinyal geldi arkadaşlar. Hemen ona giriş yaptım. Link ve Bitcoin Cash'te de aynı şekilde aşağı yönlü girişler var. Bunların hepsine aynı anda giriş yaptım. Link'te üç bin sekiz yüz kaldığı için bunu hemen bin iki yüz yapıyorum. Yanlışlık olmasın. Burada da şunu yapacağım. Örnek veriyorum. Bitcoin Cash'te işlem başarılı olursa onda stop olacağım. Eğer diğerlerinde e, başarısız olursa ondan ikinci, üçüncü tekrar olarak devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi hepsinin yirmi saniyesi var. bir dakikalık işlemler girdim. Bu işlemler gelmesi ona göre arttırıp devam edeceğim.
Telegram'da boca, YouTube'da boca, sıralamada boca boca boca. Kanalımızı takip et sen de Boca Team'e katıl. Eğitim veren, kazanmayı öğreten, saatlerce yayını süren, hep yüz güldüren Boca Trade. Taktiği gördüm, işlemi girdim, eğitimi aldım, kârda kapattım. Eğlenceli öğretim, bilgi vermektir işim. Arama motoruna yaz Boca Trade. Telegram'da Boca, YouTube
Görmüş olduğunuz gibi hepsi geldi değerli arkadaşlar. Ve hepsinde yine aşağı yönlü gidilmesi gerektiğini söylüyor. Ama şu an için şunları paylaşırken onlara giriş sağlayamayacağım. Üçüncü tekrarda geldiği için bu işlem de başarılı sayılıyor. dokuzda dokuz işlemimiz başarılı şu an için. Bunları da hepsini birinci tekrarı neyse ona düşürüyorum. Aslında hedef bakiyeme ulaştım, o yüzden yüz yirmi liraya düşürüyorum arkadaşlar. Riske gerek yok. Karınızı aldığınızda ilk girmiş olduğunuz tutarları düşürün. Problem yaşamayın. Böyle düzelttim. Burada bir sonraki gelen tekrarla devam edeceğim.
Trade. Telegram'da Boca, YouTube'da Boca, sıralamada boca boca boca. Kanalımızı takip et sen de Boca Team'e katıl.
Görmüş olduğunuz gibi değerli arkadaşlar, işlemlerimiz gayet başarılı. Şöyle işlem geçmişimizde gösterelim. yirmi iki otuz itibariyle başlamıştık. Bakın ilk tekrar başarılı, ilk tekrar başarılı, ilk tekrar başarılı, ilk, ilk, ilk şekilde devam ediyor. Daha sonrasında burada ikinci tekrarı görüyoruz. Solana ve Ethereum'da geldi. Ethereum'da aşağı, Solana'da aşağı. İkisine de aynı anda girişim sağladım. Daha sonrasında şurada hemen bakalım arkadaşlar. Burada ikinci tekrarı gördük demiştik. Beşi de ayrı ayrı varlık. Bunları bir işlem sayıyoruz. Bir işlem burası. üç bin sekiz yüze çıkıyoruz. Bu ikinci işlemimiz. İkinci işlemimiz burası. Üçüncü işlemimizde de yine başarılı oluyor değerli arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi üçüncü tekrarda hepsi de aynı anda gelip başarılı oluyor. Şimdi mesela Solana ve Ethereum işlemde onlar da ilk tekrarda başarılı oldu görmüş olduğunuz gibi. Şimdi son tekrarda bunu kabul edelim. Ethereum'da başarılı oldu. Solana'da başarılı oldu. Uniswap da gelmiş. Ona da bakalım hemen başarılı olmuş mu? Şöyle baktığımızda sinyal yirmi üç sıfır iki. Şöyle bakıyorum yirmi üç sıfır ikiden sonra ilk kapanış kırmızı. Yani bu da başarılı olmuş görmüş olduğunuz gibi. Bu sinyallere ücretsiz bir şekilde erişim sağlamak isterseniz arkadaşlar V I P kapalı grubumuza gelebilirsiniz. Bu tamamen ücretsiz. Boca destek adresine V I P yazıp gönderin. Daha sonrasında tüm detaylar sizlere aktarılacaktır. Bol kazançlı günler dilerim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.